Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Monster sahiplerinin ya da Monster alacak kişilerin, daha doğrusu Nvidia sahiplerinin izlemesi gereken FPS ile ilgili bazı tüyolardan bahsedeceğim. Konuyu, daha doğrusu videoyu ilk başta açıklamam gerekirse arkadaşlar, ilk başta Windows'un ayarlarına gireceğim. Oradan pil performansı hakkında normalde Balanced ya da High Performance olarak ikiye ayrılıyor. Biz bundan özel bir kod yazacağız, internette bulduğumuz bir kodla. Oradan Ultimate Performansı açacağız. Yani demek oluyor ki bilgisayarımızın, laptopumuzun son dakikasına kadar, son işlemcisine kadar hepsini kullanacak, en iyi performansı sağlayacak bize. İkinci olarak gelmem gerekirse Nvidia Control Panel'den Quality ve performans olarak ikiye ayrılmış bir çubuğumuz var. O çubuktan normalde bizimki default olarak Quality geliyor. Fakat biz performans odaklı, yani FPS odaklı çalışacağımız için onun performansı çekeceğiz ve onu da göstereceğim size nasıl yapıldığını. Üçüncü olarak Nvidia Control Panel'den her program için ayrı ayrı seçenekler sunduğu bir yer var. Oradan size özel ayarlarımı göstereceğim. Daha doğrusu herkes biliyordur belki, yani bilmeyenler de vardır, bilenler de vardır. Ama özel ayarlara giriyor bu birazcık daha ve FPS'i kesinlikle arttırıyor. Bundan da bahsedeceğim. Sonrasında Warzone'da, CSGO'da çünkü oyun ayarlarını değiştirmedim. Warzone'da değiştirdim. Buradan grafik settingslerimi de paylaşacağım. Hangi grafik settings'inde kaç FPS aldığımı da göstereceğim. Toplamda ne kadar bir fark olduğunu da hep beraber göreceğiz. Dediğim gibi iki tane oyun test edeceğim arkadaşlar. Birisi Warzone, birisi CSGO. Warzone'un birer dakikalık videolar halinde yaptım. Bir düşük performansta, daha doğrusu düşük FPS'te, bir de yüksek FPS'te. CSGO'da ise bir düşük FPS, bir yüksek FPS gene ama ikişer dakikalık videolar halinde yaptım bunu. İyi seyirler arkadaşlar. Ve bunlar haricinde de arkadaşlar DGPU açılıyor mu? Açılıyorsa ne gibi özellikler sunuyor? Ne gibi FPS farklılıkları sunuyor diye sürekli sorular geliyordu yorumlarda. Ben de bunu göstermek istiyorum size arkadaşlar. DGPU belki güncellemeden sonra, bazı güncellemelerden sonra olmuştur. Fakat ben aldığımdan beri DGPU'yu açamıyorum. Daha doğrusu öyle bir seçenek çıkmadığı için bulamıyorum. Bunu da oyun testleri sonrasında videoyu koyacağım. Oradan görebileceksiniz. İyi seyirler demişken arkadaşlar unutmadan söyleyeyim. Bir önceki videomda kulaklık çekilişi hakkında videom var. Hem inceledim hem de kulaklığı çekilişle paylaşacağımı da söyledim arkadaşlar. İsterseniz de kartlardan da o videoma ulaşabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ilk başta size şöyle göstereyim. Şu an bilgisayarın normal ayarlarında. Burada birazdan Use My Preference'ı kullanacağız ama şu anlık kalitede duruyor. Kalitede yani. Buradan Program Settings'te her şey şu an normalde, kendi ayarları. Şöyle göstereyim. Aynı zamanda bunu kapatıyorum. Şuradan ben Battery Settings'e geldim. Buradan Power and Sleep'e, buradan Additional Power Settings'e. Şu anda balance'da. Birazdan zaten Ultimate modu açmayı da göstereceğim. Hem de Ultimate Performance'da oynayacağım. Farkı da beraber göreceğiz. Şöyle kapatıp oyuna geçiyorum.
Tekrardan merhaba dostlarım. Şimdi sizin gördüğünüz grafik ayarları benim normal gündelik hayatımda sürekli olarak oynadığım grafik ayarları. RAM usage'ımı birazcık aşıyorum ama zaten RTX 3060 6 GB'lık olduğu için ondan dolayı aşıyorum. Videoyu geçmek isterseniz de sağ köşeye geçmek istediğiniz dakikayı yazacağım. Oradan görebilirsiniz.
Enough practice.
Evet arkadaşlar, videonun başında da bahsettiğim gibi önemli konulardan birisi de Power Options, yani Battery Settings. Şöyle Battery Settings'e tıklıyorum. Battery olarak çıkıyor. Şöyle bakalım hemen. Power and Sleep. Buradan Additional Power. Bakın burada ben de Ultimate Performance açık ama normalde sizde Balanced olarak geliyor. Ben buradan Ultimate Performance'ı açtığım için direkt Ultimate var. Fakat şöyle bir sıkıntısı var. Windows 10 ile beraber Ultimate mod gelmiyor. Onun için Command Prompt'a giriyorum. Size vereceğim bir tane kod var açıklamada. Onu tıklıyoruz. Enter'layınca arkadaşlar bakın gördünüz Ultimate Performance açıldı. Sonrasında tekrardan bataryaya geliyoruz. Hatta Power Options'tan direkt yapayım. Bakın üçüncüsü de zaten açıldı. Artık <laughs> yapa yapa 3 kere 4 kere yaptığım için böyle gösteriyor. Bu Ultimate Performance'da tabii ki de zaten yazdığı üzere performansı en üst düzeye çekiyor ve bütün olanakları kullanmanızı sağlıyor. Tabi bununla bitmiyor. Hemen şöyle size Nvidia Control Panel'i de açayım. Evet arkadaşlar, şimdi de buradan Nvidia Control Panel'i açtım. Şöyle sağ tıklıyoruz. Nvidia Control Panel diye çıkıyor. Burada önemli detaylardan birisi arkadaşlar, Manage 3D Settings'e geliyoruz. Bakın normalde Auto Select olarak almış ve hiçbir şey değişmemiş. Biz bunu High Performance Nvidia'ya çekiyoruz. Ve sonrasında önemli noktalarından birisi burada Program Settings'e tıkladığım zaman ben de şu an seçili ama tekrardan buradan bulup kendi oyununuzu seçeceksiniz. Benimki burada Warzone. Warzone'a tıklıyorum. Normalde Use Global bilmem ne bilmem ne diye yazıyor. Ben bunu tekrardan buna çeviriyorum. Şimdi size birkaç tane özelliğini göstermem lazım. Şöyle geldim aşağı doğru. Hemen bakıyoruz. Max Frame Rate. Normalde bunu değiştirirseniz çok daha avantajlı olur. Hani atıyorum sizin ekranınız 144 Hz. Bunu 144'e çekersiniz ve olur biter. Ama ben şu an kaç FPS aldığımı tam olarak göstermem için, hani arttığını göstermek için onu yapmıyorum. Burada önemli noktalarından birisi Power Management Mode. Bunu Prefer Maximum Performance, yani olabildiğince en yüksek performansa çekiyorsunuz.
Buradan Texture Quality falan var. Ben bunu tekrardan High Performance'a çekiyorum ki daha yüksek performans alayım. Kalite değil de performansa, FPS'e odaklı çalışayım. Şöyle bakıyorum tekrardan. CUDA GPUs. Zaten aynısını kullanıyor, bunu kullanıyor ama gene de emin olalım diye şu şekilde işaretledim. Tamamdır. Bunu apply yapıyorum şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aynı zamanda da Adjust Image Settings with Preview var. Burada arkadaşlar Use My Preference'ı seçiyoruz ve şu anlık performansı seçiyorum. Birazcık zaten şuradan da anlayabileceğiniz üzere biraz kötü oluyor ama tabii ki de FPS istiyorsanız çok fazla FPS'i sağlıyor.
Tekrardan merhaba dostlarım. Şimdi ise görebileceğiniz grafik ayarları daha yüksek FPS'leri almamızı sağlayacak. Hem de grafik ayarlarını çok bozmadan, yani kalitesini çok bozmadan daha yüksek FPS ayarları almamızı sağlayacak. Settings'leri görmek istemiyorsanız diye sağ köşeye de ben dakikayı bıraktım. Direkt oraya bakıp geçebilirsiniz.
I'm hit! I'm hit!
Warm-up's done. Time to kick this off.
Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere.